Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır.
Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abonelikler ve beğeniler bir hayli kıymetli. Eleştiriler var, biz de eleştiriyoruz. Karşılıklı birbirimizi de eleştiriyoruz ama Trabzonspor aradan sıyrılıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Gündemimizde Trabzonspor olunca Bordo Mavili ekibin yeni sezonda transfer şampiyonu olacağından ama bu transferlerin ne kadarı doğru yanlış olacağını da soru işaretleri dolu olduğundan söz edebiliriz. Kaldı ki Bordo Mavili ekibin nokta transferlerle birlikte yeni sezona merhaba demesi gerektiğini her defasında ifade ediyoruz. Biz ediyoruz, biz dinliyoruz. Acaba hayaller Paris, gerçekler Somali mi olacak? Sorular peşi sıra gelirken sizlerden de bizlere eleştiriler geliyor. Hemen bir ifade kullanayım. Trabzonspor benim için çok değerli. Değerli olduğu için işliyorum, gündemime alıyorum. Aksi takdirde şurada 2000-3000 izlenme ki maksimum. Trabzonspor değil de diğer büyük takım videolarıma 10.000 altı izlenme gelmiyor. Şimdi burada ben size soru sorayım. Siz olsanız, yerimde olsanız Trabzonspor'u mu konu edersiniz? Yani zamanınızı Trabzonspor'a mı harcarsınız? Yoksa izlenme payı yüksek olan diğer videolarınız mı? Şimdi benim için Trabzonspor değerli olduğundan da ötürü işlediğimi söyleyebilirim ki bahsediyorum. Bu yüzdendir ki Karadeniz devine yer veriyorum. Yoksa rakamlara baktığınız zaman ki bir arkadaşımızın bir yorumu var. Tişörtünüz üzerinizde yapıştı, lekeler dahi görülüyor. Şimdi ortam beyaz olduğu için siyah giymek durumundayım. Evet, arkadaşımız haklı. Bir değişim şart ama renkli bir şeyler giydiğim zaman da görüntü kalitesi düşüyor arkadaşlar. Bu yüzden de siyah tercih ediyorum. Stüdyomuz yok, paramız yok. Yapacak da bir şey yok. Güzel bir stüdyo hazırlarsanız sıkıntı yok yani. İçeride gardırobum dolu. Trabzonspor'a gelelim. Trabzonspor'da transfer hareketliliği var. Gurbetçi ve yabancı futbolcular üzerine yoğunlaşmış durumda. Bazı özel haberler vereceğim ve tartışacağız. En başta şu cümleyi de kurayım. Ya biz yalan söylüyoruz ya da Trabzonspor Başkanı ne demişti? Şampiyonluğa oynayacak kadroyu kuracağız diye. Ne demişti? Özel transferlerimiz olacak diye. Gelinen nokta yapılan 3 transfer var. Ötesindeki isimlerde takibatta olan futbolcular. 3 transferin 3'ü de tatillerini tamamladığı zaman Trabzon'a gelecek. Önce şu santrafordan başlayalım istiyorum. Yıldız dediğiniz Pepe gibi çürük çarık, yani isminden bir zamanlar bahsedilen ama son zamanlarda sakat geçirip yatmış isim olmaz. Yıldız transferi yapıyorsanız adı üzerinde oynayan ve üreten futbolcu olmalı. Yani sırf taraftarı tribüne çekmek için Çürük çarık, sakatlıkla zamanını geçirmiş, futbol hayatının artık kötü günlerini yaşayan isimler üzerinde durmamalı ki Trabzonspor bunu çok sık yapıyor. Büyük bir hayal kırıklığı olmuştu. Yiyip içip yatıp gidenlerden biri olunca Trabzonspor'a da siz enayiler bana iyi baktınız diyerek teşekkür edip veda etmişti. Şimdi bakıyorsunuz bir takım Mourinho'dan, diğer takım İlkay Gündoğan'dan ve diğeri de Memphis Depay'dan bahsederken Trabzonspor hala alt lig futbolcuların peşinde. Böyle mi olacak? Şimdi oyuncuya ne kadar güvenebilirsiniz? Gelip de patlama yapacak. Ya yapmazsa işte o zaman elinizde patlar. Arkadaşlar bir duyum aldım. Bundan bahsetmek istiyorum. Nwakaeme ile Trabzonspor görüşme halinde ve bahsedildiği gibi Yaremchuk değil, istenilen santrafor Weghorst'muş. Şimdi Yaremchuk'a baktığınız zaman Abdullah Avcı transferi diyebiliriz. Oyuncu son sezonlarını vasat geçirmiş ve Trabzonspor üretemeyen ki hani bir santrafor dediğiniz zaman en azından en kötü sezonda 8-10 gol atar. Yaremchuk ismi 4 golle sezonu tamamlamış ve Trabzonspor'un ihtiyacını giderecek olan santrafor olarak görülüyor. Kaldı ki menajer Ahmet Bulut'la birlikte bir idareci Benfica'ya gidip, daha doğrusu Portekiz'e gidip oyuncunun transferi için masaya oturup anlaşmaya da varamadılar. Böyle de garip bir durum var. Yani adamların oynatmadığı futbolcu bile değerli. Ne koparsak kârdır mantığı. Ama burada Trabzonspor sağ gösterip sol vurabilir mi? Bir başka haber Weghorst'la ciddi şekilde ilgilendiği yönünde. Weghorst olur mu? Olur. Bakın Weghorst dediğiniz zaman tamam. Ama Yaremchuk soru işaretleriyle dolu. Trabzonspor zaten bir santrafor aldı. Onun üzerinde bir ismi alması gerekiyor ki transfer yaptı diyebilsin. Şimdi Yaremchuk ismi cuk diye oturur mu veya cuk diye elinizde mi patlar bunu da bilemiyorum. Çünkü soru işaretleriyle dolu isim. Kaldı ki otoriterler de benim gibi aynı düşüncede oyuncuyu yere göğe sığdıramıyorlar. Yani ironi yapıyorlar. Bu transferin gerçekleşmesi halinde Trabzonspor için hayaller Paris, gerçekler Somali şu an için diyebiliriz. Ama gelir de yanıltır mı? Ya bu da risk arkadaşlar. Risk transferi olmuş olur. Trabzonspor'un bu saatten sonra risk transferlerinin altına girmemesi lazım. Rakipler çıtayı bayağı yükseltmiş. Sezonu 102 puanla şampiyon tamamlamış. Hatta 99 puanla ikinci sırada yer alan ki Fenerbahçe tarihinin en fazla puanını toplamış olduğu sezonda Trabzonspor'un yapacakları bir hayli kıymetli. Tamam, bir taraftan Galatasaray, şampiyon Galatasaray elindeki futbolcuların çoğunda yollarını ayıracak çünkü tutamayacak. Ama bu demek değildir ki yeniden geçen sezon gibi başarılı işler yapamayacak. Şimdi birçok gurbetçiye de döndü. Çünkü yerler kıymetli olacak. Ama benim tavsiyem ofansif anlamda Aral Şimşir ve Cihan Çanak alabiliyorsanız onları alın.
Aras Şimşir'le 2 sezon önce de ilgilenmiştir. Danimarka'da oynayan yerli bir futbolcu, kanat oyuncusu. Sola onu, sağa Cihan Çanak koyduğunuz zaman başka şeyler söyleyebiliriz. Her ikisi de genç isim, her ikisi de üretken ve çalışkan futbolcular. Zaten biri Trabzonlu. Olursa da çok iyi olur diye düşünüyorum. Can Bozdoğan ismi hala gündemde. Ben şöyle düşünüyorum. Trabzonspor Can Bozdoğan'ı bitirmek isteseydi çoktan bitirirdi. Yani o kadar büyütülecek bir isim değil. Evet, görev adamı, başka bir şey ama bu transferde bu kadar sıkıntı çekmezdi. Bitirmek isteseydi çoktan işin adını koymuştu. Ve gündeme Nebil Fekir geldi. Real Betis'in 10 numarası sezonu da kötü geçirdi. Bir sakatlığı vardı. Trabzonspor bu oyuncuyla ilgilenir mi? Bunu bilemiyorum. Neden derseniz İspanyol basının haberi diye servis ediyorum. Fakat iyi bir futbolcu mu? Tabii ki adı şanı olan bir futbolcu ama sezonu vasat geçirdi sakatlığından ötürü. Benim de bir tavsiyem olacak. Son zamanlarda adı transfer dedikodularına karışan sağ bek Meunier. Şayet o giderse Trabzonspor kesinlikle, bakın kesinlikle Sparta Prag sağ beki Preciado ile ilgilenmeli. Sağlam bir sağ bek, Meunier'den de iyi olduğunu belirteyim arkadaşlar. Meunier'yi biraz hantal buluyorum. Savunma zaafı olan bir futbolcu, kaldı ki son Ankaragücü maçında ayağında topu tutamamasından kaynaklanan kalesine gördüğü bir gol vardı. Nwakaeme'ye tekrar gelmek istiyorum. Nwakaeme 1+1 yıllık sözleşme istiyormuş. Bence de haklı. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Trabzonspor'un elinde bulunan Yunan kanat oyuncusundan 10 gömlek daha iyi. Şimdi hayal ediyorum. Bir tarafta Weghorst ki Onuachu defterini artık kapattık. Beşiktaş'ın ona çok ciddi ilgisi var. Trabzonspor çok ciddi rakam vermekten sonra bu transferi gerçekleştiremeyecek. Weghorst'u aldınız diyelim. Boylu postlu bir futbolcu. Draguş da hareketli bir isim. Sola da Trezeguet gitti gidecek gibi haberler dolanıyor. Şu ana kadar kulübe gelmiş resmi teklif olmadığını da öğrendik. Ama Nwakaeme hamlesini düşündüğümüz takdirde Trezeguet Weghorst veya Nwakaeme Weghorst dediğiniz zaman başka şeyler konuşursunuz. Ofansınız ateş hattına dönmüş olur. Kaldı ki şu anda mevcut futbolcuların birçoğu vasatı aşamamışken yine de ateş eden forvet hattı vardı. Yani gol yollarında üreten ama orta saha ve savunma olarak zafiyet yaşayan Trabzonspor'dan söz edebiliriz. Ve bu arada Yunanların servis ettiği, benim aylar öncesi servis ettiğim bir isimdi. O da 10 numara Muhammed Cham transferi gerçekleşmek üzere. Burada Trabzonspor vazgeçmezse, yani ödemeler konusunda karşı taraf ısrarcı çünkü ekonomik sıkıntılar yaşıyorlar. Trabzonspor neye takılmıştı? Taksitler noktasında aşamada sıkıntılar var. Yeni Jaja demiştik. Ama bir taraftan da servisler geliyor. Olympiakos'un 10 numarasından bahsedeceğim arkadaşlar. Fortunas'tan söz edelim. Şöyle söyleyeyim. Bakasetas'tan daha iyi bir futbolcu. Tanıdığım bir futbolcu. Hızlı, çalışkan, üreten, müdahalelerde 10 numara gibi düşünmeyin. Yani müdahaleler yapan, koşan, mücadele eden. Evet, canla başla oynayan bir isim, üreten, atan da bir isim.
Dediğim gibi Bakasetas'tan daha iyi ancak zırt pırt da sakatlanması var. Yani bu riskin altına girer mi zannetmiyorum. Önceliğin Muhammed Cham olmadığı takdirde ki bunlar da bir seçenek olarak Trabzonspor'a servis ediliyor. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Hani başkanın ağzından çıkmış bir cümle vardı. Ben Trabzonspor'a iki tane dünya yıldızı getireceğim. Bu yıldızların stoper hattına geleceği yönünde bilgiler edindim ki ivedilikle de ihtiyacı var. Hatta olursa bir yıldızla ön libero'yu alması oldukça iyi olacak. Şimdi elinizde ateş eden bir santrafor var, onu alamıyorsunuz. Dönmüşsünüz Yaremchuk'a. Altını çizerek belirtiyorum ki Trabzonspor için risk transferi olur. Bu riski de almaması lazım. Ama bitirebildiği takdirde tabii ki oturmuş olan Onuachu Trabzonspor'un ilacı olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.